Merhaba, hoş geldiniz. Sel bu defa Batı Karadeniz'i vurdu. Aslında son zamanlarda Karadeniz'in tamamında benzer tablolar karşımıza çıkıyor. Ne yazık ki karşımıza çıkıyor. Soru da beraberinde geldi. Gerçekten bütün bu felaketlere neden olan ya da bu katliamlara neden olan sel midir ya da yapılan HES'ler midir? Bunu bir şekilde bu akşam konuşmaya çalışacağız ama daha aktüel gelişmeler de var. Daha sıcak gelişmeler de var. Çok sayıda can kaybı olduğunu biliyoruz. Özellikle Kastamonu'nun Bozkurt ilçesinde şu ana kadar açıklanan can kaybı 55 ama yerel kaynaklar bu sayının çok fazla olduğu söyleniyor. Yüzlerce kişiden söz ediliyor. Hatta CHP'den bir yetkili bunun yerel kaynaklara dayandırarak 1000 ve daha üzeri olduğunu söylüyor. Sözünü ettiğimiz tabii Bozkurt 5000'in üzerinde bir nüfusa sahip olan bir kasaba ama görüntülere baktığımızda verilen rakamlar ne yazık ki abartılı gelmiyor. Göz göre göre de gelen bir felaketten söz ediyoruz. Özellikle Bozkurt'la ilgili. Peki son durum ne? Yani bu da son derece önemli. İnanılmaz bir manipülasyon var. Tam olarak gerçek nedir, ne değil? Kastamonu'na gideceğiz. EMEP temsilcisi Fikret Tufan Yazıcı konuğumuz bu akşam. Sayın Yazıcı merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar, teşekkürler.
Şimdi öncelikle geçmiş olsun Kastamonu'nun, Karadeniz'in, Türkiye'nin, Türkiye'lilerin başı sağ olsun.
Geçmiş olsun Kastamonu, Karadeniz'in, Türkiye'nin, Türkiye'nin başı sağ olsun.
Sizden ricam şu, son durumla ilgili elinizdeki bilgileri paylaşabilir misiniz bizimle?
Sizden ricam şu, son durumla ilgili elinizdeki bilgileri paylaşabilir misiniz bizimle?
Şimdi Erdal Bey, sizin de belirttiğiniz gibi özellikle resmi kaynaklardan kamuoyuna, yani bizleri aydınlatacak kesin bilgiler paylaşılmıyor. Yani halkın öğrendiğimiz şeyler sizin de ifade ettiğiniz gibi 46 kişi Kastamonu, 8 kişi Sinop Ayancık ve bir kişi de Bartın ilimizde olmak üzere toplamda şu anda sizin söylediğiniz 55 rakamı bizim de bildiğimiz. Ama söylenen arkadaşlarımızdan, oranın yerelinden öğrendiğimiz, aldığımız bilgiler tamamen farklı. Çünkü oradaki görüntüler bir kentin tamamen yok olması bu altyapısıyla birlikte ölülerin çok çok daha fazla olduğu şeklinde. Çünkü bunları destekleyecek şöyle ifadeler var. Şimdi Bozkurt biraz iç bölgede, 1 kilometre sahilden içte, İnebolu ilçemize yakın bir ilçemiz. İnebolu sahil kenti olduğu için orada balıkçıların buzhaneleri AFAD tarafından tutulduğu 3 tane yaklaşık burada 300-400 kişilik bir buzhanelerin ile ilgili açıklamalar bize de geliyor. Resmi kaynaklar bunu söylemediği için biz de sizin gibi böyle duyduklarımız üzerinden yorum yapıyoruz, ifade ediyoruz. İnşallah ölü sayımız artmaz ama dediğiniz gibi en azından 200'ün 300'e yakın bir sayının olduğu ifade edebiliriz. Yani binler olmasa bile yani bayağı bir sayı olacak. Evet, olay bu.
En çok tabii bu felaket Bozkurt oldu.
En çok bu felaket
Bozkurt'ta bir sağlıklı iletişim alabiliyor musunuz?
Bozkurt'ta bir sağlıklı iletişim alabiliyor musunuz?
Tabii yani orada resmi makamlardan değil, işte oradaki ben öğretmen emeklisiyim. Oradaki ben eğitim seninde bir dönem başkanlığını yaptım. Orada bir iki tane üyemiz var. Onlar üzerinden, onlar da orada mağdur olmuş. Onların üzerinden aldığımız bilgiler, daha sonra CHP il başkanı ve milletvekili aracılığıyla, milletvekili aynı zamanda öğrencim olduğu için telefonlarımıza rahatlıkla çıkabiliyor. Onlar üzerinden aldığımız bilgiler doğrultusunda bilgi. Halkı aydınlatacak bir resmi bilgiler yok Erdal. Sadece evet.
Şu tartışılıyor, konuşuluyor, sorgulanıyor.
Şu tartışılıyor, konuşuluyor, sorgulanıyor.
Bozkurt başta olmak üzere bu kadar büyük felaket neden yaşandı?
Bozkurt başta olmak üzere bu kadar büyük neden
Bunun sebebi gerçekten yağan yağmurlar mı? Ya da HES'lerin yapılması mı? Çünkü yani medyadan öğrendiğimiz kadarıyla iki tane de HES var.
bunun sebebi gerçekten
Yani HES'in patlaması bir, HES'in patlaması
öğrendiğimiz kadarıyla ki yani
Evet.
son bir felaket iddia ediliyor.
patlaması bir
Bunu biraz açar mısınız? Elinizdeki bilgiler nedir? Sizin ulaştığınız bilgiler ne bu konuda?
Tabii. Şimdi şöyle, ses biraz kesik kesik geliyor kadarıyla. Anladığım kadarıyla cevap veriyorum.
Lütfen.
Şimdi bu Küre, Erdal Bey, Küre, İnebolu, Bozkurt, Çatalzeytin, diğer tarafa Sinop'a gittiğimizde Ayancık, Bartın'a gittiğimizde Ulus, tamamen bu bölgeler, yani hasarın, büyük hasarın olduğu bölgeler dere yataklarına kurulmuş, derelerden rant uğruna çalınan yerlere yapılmış yerler. Dolayısıyla dereler daraltıldığı için gelen suyu yoğun sağanak yağışları kaldırmıyor. Yani tamamının özelliği bu şekilde. Yani dereler daraltılmış, oralara yerleşim vermiş, insanlara imar izni verilmiş, rant sağlamak uğruna işte deniz, biraz da bazıları denize açılıyor. Denizlerin önü yol genişletmek amacıyla doldurulmuş. Daha sonra o çaylar, dereler denize ulaşamıyor. Ne oluyor bu sefer? Bir tıkanma. Yani kendini dere, deniz, çay ne yapmıyor?
boşaltamıyor. Bu birçoğunda özellik bu ama HES'le ilgili olan işte ağır yıkımın olduğu yer ise Bozkurt. Yani orada bir HES yapılmış. Daha önceki yıllarda mahkeme bunun durdurulması kararını vermiş ama sonradan tabii sermaye kendi işini bir şekilde çeviriyor. HES yapımı devam ediyor. Yine ve yine resmi kaynaklar açıklama yapmıyor, yalanlıyorlar. Hatta bakanın bir açıklaması da vardı, tam ifadesi aklımda yok ama hani bunlar HES'i aslında HES'ler zarar görüyor bu tür yağışlardan diye çok böyle absürt bir açıklaması söz konusuydu. Oradaki HES'in kapaklarının açılması veya batlaması şekliyle yoğun aniden gelişen bir baskın, sel baskını ve yağmurla yoğun yağışla da birleşince derelerin de daraltılması, işte tam ağaç kesimi, tomruklarla birlikte gelen o yoğun şey köprüleri yıkıyor, köprülerden akıp denize gidemiyor Abana üzerinden. Dolayısıyla şehrin içerisinde doluyor ve orada akıntılar oluşuyor, alt katlar doluyor, oradaki insanlar nereye gitti, işte sayının artacağı buradan doğru söylüyor zaten. Dolayısıyla böyle bir durum söz konusu. Yani HES'in büyük bir etkisi var. Oradaki zaten belki görüntülerden de takip etmişsinizdir. Bir kadın arkadaşımızın içler acısı feryadı var, iki çocuğu almış. Bize anonslarla işte arabalarınızı, sel geliyor, arabalarınızı kurtarın, arka taraflara alın dediler. Benim iki çocuğum, annem babam orada gitti, çocuklarınızı kurtarın demediler gibi feryatları da söz konusu. Bir şeyde NTV'de falan sanırım böyle bir görüntüsü var. İki tane kız çocuğu, annesi babası, o yıkılan 3-4 tane apartman var, görmüşsünüzdür, arkada da gözüküyor. Bunlar derenin kenarına tamamen dere yatağının üzerine kurulmuş. Rant uğruna oradaki insanlar tabii bunu talep ederken ilerisini düşünmüyorlar. Yani yerleşim yeri olarak düşünüyor. Aslında insanların şunu demesi gerekiyor bir taraftan. Yani onun da mücadelesini vermesi. Bize yer gösterin, buralar dere yatağı. Bu tür şeyler, biz Karadeniz'de, ben Trabzonluyum, orada 90 yılında ben de yaşadım bu şeyleri. Hep aynı şeyler. Dere yatağının daraltılması, oraların ranta açılması, buradan sermayeye birikim sağlanması meselesi insanların maalesef ve maalesef üzüldüğümüz olayları karşımıza çıkarıyor. Evet.
Şimdi bu özellikle HES'lerle ilgili söylenen bir iddia var.
Evet.
Yani baraj...
Sesiniz gelmiyor.
Sesimi alabiliyor musunuz şimdi? Şimdi sesimi alabiliyor musunuz?
Sesin gelmiyor Erdal Hocam.
Peki, bir az bekleyin. Bir saniye, bir saniye, bir teknik sorun yaşıyoruz galiba.
Ses yok, ses.
Evet, şimdi alıyor musunuz?
Şimdi sesimi alabiliyor musunuz?
Ses alamıyorum hocam.
Şimdi geliyor mu sesim?
Ses yok.
Peki bir saniye bekleyin. Galiba
Ses yok. Erdal Bey, sesiniz gelmiyor. Sizin sesiniz gelmiyor. Soruyu alamadım.
şimdi, evet, şimdi sesim geliyor mu? Alabiliyor musunuz sesimi?
Çok kısık, çok kısık, duyamıyorum.
Peki yani bu HES'lerle ilgili soruyorum. HES'ler kapak patladı mı patlamadı barajın? Bir saniye.
Sesi alamadım Erdal Bey.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye bekleyin lütfen. Evet, galiba benimle ilgili. Şimdi nasıl, ses geliyor mu? Ses alabiliyor musunuz?
Çok az duyuyorum, çok az.
Şimdi alabiliyor musunuz?
Hayır. Çok kısık geliyor, kısık.
Alamıyorsunuz değil mi? Evet. Tamam, alabildiğiniz kadar siz konuşun. Teknik sorun benimle ilgili galiba.
Evet.
Çare nedir? Bu işlerin çaresi nedir? Bununla ilgili bir özet yapabilir misiniz?
Şimdi hiç anlamadım, soruyu alamadım.
Peki, peki.
Soruyu alamadım, neden oldu onu da bilemiyorum.
Peki, peki. Peki, teşekkür ediyorum. Sorun benden kaynaklı galiba. Bilemiyorum bunu. Peki, teşekkür ediyorum.
Bilemiyorum. Yani benim sesim geliyor mu?
Sizin sesiniz geliyor, evet. Siz devam edin. Siz devam edin.
Şimdi o HES'lerle ilgili HES olan sadece işte Bozkurt ağır tahribatın olduğu ilçemiz, işte 200'ün 300'ün üzerinde ölülerin olabileceği ilçemiz HES'le de kaynaklı dere yatağına kurulmuş olması diğer bölgelerde olduğu gibi bu tür felaketleri doğurdu. Yani insanlar maalesef işte ölülerimiz olacak, onların yaslarını tutacağız ama onun mücadelesini de bir şekilde örgütlemek durumundayız diyoruz. Şimdi bir başka sorun dediğimiz gibi Erdal Bey, orada büyük bir her bölgeden, her dernek, siyasi parti, belediyeler bir yardım seferberliği içerisine girmişler. Orada ama bunların dağıtımı, ihtiyaç sahiplerine ulaştırılması noktasında büyük bir organizasyonluk var. Yani bir sürü malzeme oralarda yığılmış ama gerçek ihtiyaç sahiplerine ulaştırmada sıkıntılar var. Orada bir kriz masası geç de olsa kurulmuş ama o kriz masası kendi işini, bütün dağıtım işini AFAD üzerinden yürütmeye çalışıyor. Belediyelerin veya siyasi partilerin orada dağıtım yapmasına sanırım duyduğumuz kadarıyla müsaade etmiyor. Bu da kendisine buradan doğru bir şey sağlama meselesi. İşte biz yaptık, bakın işte insanlarımıza elimizi uzattı, devletin, hükümetin elini orada hissediyor, imajını vermek istiyor büyük olasılıkla ve birçok toplanan işte özellikle su ihtiyacı çok had safhada. Çünkü sular kesik, altyapı tamamen bitmiş durumda, elektrikler yok, buzdolapları çalışmıyor. İnsanların orada yakınlan duyduğumuz ifade şeylerden bir tanesi işte Kurban Bayramı'nda kestiğimiz etler buzlukta bozulmaya başladı. Elektrik sıkıntısı var, oralara jeneratör eksiklikleri söz konusu. Hijyen malzemesi, işte giysiler gibi oralara bir sürü aslında geliyor ama bunlar orada birikiyor. Dağıtım noktasında bir organizasyonluk olduğu için de sağlıklı bir işleyiş söz konusu değil. Yavaş yavaş tabii yaralarda gördüğümüz kadarıyla temizlik çalışmaları falan yürütülüyor. Ama bu ne kadar sürer? Bu acılar sarabilir miyiz kısa sürede? Biraz zor gibi gözüküyor.
Şimdi alabiliyor musunuz sesimi?
Evet.
Sesim geliyor mu size? Gelmiyor. Peki. Şimdi bizi izleyen arkadaşlarımız
Tamam. Ses hiç gelmiyor. Niye böyle oldu ki? Hiç soruları alamadığım için neye söyleyeceğimi de bile.
ama siz şöyle yapın.
<laughs>
Bir kapatın, yeniden açın. İzleyicilerimiz çünkü diyorlar ki bizi izleyen arkadaşlarımızın ikimizin de sesi geliyormuş. Siz bir kapatın, yeniden açın. Olur mu?
Ha, kapatıp yeni mi açalım? Tamam, öyle yapalım bakalım.
Evet. Yeniden öyle yapın falan. Şimdi tabii böyle teknik sorunlar oluyor bazen. Yaşayabiliyoruz bunu. Birkaç bilgi vermek istiyorum. Şimdi Bozkurt'ta özellikle en çok yani etkilenen yer 5400 nüfuslu bir ilçe. Ezine Çayı taştı. Yani bu taşan çayın adı Ezine Çayı. Meydana gelen felakette bundan kaynaklı oldu. Yaklaşık 4 metre yükseliyor. Yani çayın taşarak 4 metre yükseliyor. Niye böyle oluyor? Aşağı yukarı 30 metre yani eninde olan, genişliğinde olan bazı bölgelerdeki yer neredeyse 15 metreye kadar daraltılmış durumda. Niye böyle olmuş? Yol yapılmış, ağaçlar kesilmiş, buralar doldu, yani bu nehir kenarları, çayın kenarları doldurulmuş, evler yapılmış. Böyle olunca yani milyonlarca yıldır belki de bu dere yatağında akan bu suyun yatağı bozuldu. Bozulduğu için de Bu tür yani aşırı yağışlar olduğu zaman taşabiliyor. Bu sadece yani Bozkurt'la ilgili değil, diğer bölgelerle ilgili de bunu söyleyebiliriz. Karadeniz'in tamamında bunları görüyoruz. Niye görüyoruz? Çünkü nerede bir dere buldularsa, nerede bir akarsu buldularsa, bir çay buldularsa önüne setler oluşturdular, kelepçe vurdular ve doğal yapısını bozdular. Felaketler de bundan sonra gelmeye başladı. Bozkurt'la ilgili de Bozkurt'un üzerinde de, yani Bozkurt çayın üzerinde de iki tane HES yapılmış. Yani mahkemelik olmuş, protestolar olmuş, şu olmuş, bu olmuş ama buna rağmen bunlar yapılmış. İşte felaketi tetikleyen sebeplerden biri de veya birincisi de bu HES'ler olduğu söyleniyor ve HES'in kapağının patladığı söyleniyor ve böylece Bozkurt ilçesi sular altında kaldığı söyleniyor. Şimdi Kastamonu Valiliği bunu yalanlıyor. Ölü sayısını da, yani can kaybı sayısını da yalanlıyor. Yani çarşamba günü yaptığı açıklamada böyle ama gerçek bambaşka olduğunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Bir diğer tabii felakete sebep olan süreç yönetilemiyor. Yani aslında felaket ben geliyorum diyor. Bakanlığın, Çevre Bakanlığı'nın daha önce bir takım uyarıları var. Anonslar yapılıyor. Araçlarınızı bir arka sokağa çekin. Ve insanlar yanlış yönlendiriliyor. Yani terk edin çayın kenarını, şöyle bir felaket var, kontrollü ya da planlı programlı bir tahliye söz konusu değil. Bütün bunlar yan yana gelince de özellikle Bozkurt'la ilgili bu felaket karşımıza.
Evet. Şimdi ses iyi.
Ben sesinizi bu defa almakta zorlanıyorum. Siz sesimi alabiliyor musunuz? Biliyor musunuz?
Şimdi alıyorum. Erdal Bey, şimdi alıyorum. Gayet net şimdi.
Peki. Galiba internette bir sorun var. Bir sorun var. Bana geri geliyor ve ben sizin sesinizi alamıyorum.
Şimdi benim sesim iyi geliyor.
Ha, buyurun. Tamam. Şimdi oldu. Galiba başaracağız. Başaracağız. Şimdi evet, diyor ki Cumhurbaşkanı diyor ki bu bir felaket. Dolayısıyla Allah'ın izniyle biz bunları alacağız. Sadece bu değil, Karadeniz'in tamamında bu felaketlere kim sebep oluyor? Nasıl sebep oluyor? Biliyoruz ki her derenin önüne bent oluşturuluyor, duvar örülüyor, sel yapılıyor. Tecrübe bir isim olarak, Karadenizli olarak, bir isim olarak biraz getirebilir misiniz? Bölge insanı ne düşünüyor? Sesimi alabiliyor musunuz?
Şimdi ses ikileyerek geliyor Erdal Bey. İki defa geliyor ses ve anlaşılmıyor.
Bu sular anlatılıyor.
Peki şöyle yapalım. Ben teşekkür ederim size. Teşekkür ederim. Çok daha sağlıklı yayın bağlantı yaptığımız dönemde sizlerle konuşmak isterim. Karadeniz. Ama yayında katılmak istiyorum. Teşekkürler, yeniden geçmiş olsun.
Biz teşekkür ediyoruz. Oradaki ölenlere, ölenlerin ailelerine tekrar başsağlığı alıp yaralılara geçmiş olsun diyoruz. Emperyalist, kapitalist sistemin yarattığı bu afetleri engellemek üzere birleşmeye, bir arada olmaya, bu sistemi değiştirmeye çağırıyoruz parti olarak. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Peki, çok teşekkürler. Kolay gelsin. İyi akşamlar. Şimdi tabii isterdik ki çok daha sağlıklı bilgi alabilelim ama zaman zaman böyle teknik sorunlar da yaşayabiliyoruz. Çünkü konuğumuz Kastamonu'dan yayınımıza katıldı. Muhtemelen internet sorunları da fazlasıyla yaşanıyor. Çünkü altyapı tamamıyla veya önemli bir oranda yok edilmiş durumda. Şunu söyleyebiliriz ki Karadeniz başta olmak üzere bu tür felaketler doğal afet olarak geçiştirilemez. Yani bu kötülükler insan eliyle yapılıyor. İşte iklim değişikliği dünyanın her tarafında sebep olduğu sonuçları görüyoruz. Orman yangınları, sel felaketleri, kuraklık benzerleri, savaşlar, pek çok şey söyleyebiliriz ama özel olarak Karadeniz'de baktığımızda inanılmaz bir doğadan söz ediyoruz. Böyle olduğu için de bütün Rize'de benzer bir tablo karşımıza çıkıyor, Hopa'da benzer bir tablo karşımıza çıkıyor. İşte son olarak Sinop'ta ve Kastamonu'da, Ardahan'da benzeri yerlerde, Zonguldak'ta karşımıza çıkıyor. Bütün bunlar rastlantı değil ve sebepsiz değil. Rant uğruna bütün bunlar yapılıyor. Aşırı kar uğruna bütün bunlar yapılıyor ve binlerce, yüz binlerce ya da milyonlarca insanların hayatı alt üstü ediliyor. Olması gereken yani HES'lere karşı çok şiddetli bir şekilde mücadele etmek, doğanın doğal yapısını bozmamak. Eğer siz doğanın genel, yani doğal yapısını bozarsanız bu felaketler kaçınılmaz olarak karşımıza çıkıyor. Ne yazık ki HES'lerden kaynaklı olarak yüzlerce insan, belki de iddia edildiği gibi bin ve binin üzerinde insan sadece Bozkurt'ta hayatını kaybetmiş.
oldu. Çünkü 5000 yani 400 nüfuslu bir kasabadan söz ediyoruz. 1000 kişi hayatını kaybediyorsa, yüzlerce kişi hayatını kaybediyorsa bu gerçekten büyük bir felakettir. Orman yangınları yine aynı şekilde bunun sebebi olarak karşımıza çıkıyor. Yani rant, talan nedeniyle karşımıza çıkıyor. O bakımdan bütün bunların sorumlusu hiç kuşku yok ki hükümettir. İnsanların da bunun hesabını demokratik yollarla mutlaka bu yönetimden, bu hükümetten sorması gerekiyor. Bütün bunlar bir insanlık suçudur. Doğaya karşı işlenmiş suçtur. Dolayısıyla yapılması gereken bu tür felaketlerin yaşanmaması için doğanın korunmasıdır. Ranta karşı mücadele edilmesidir. Veda ediyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.